Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir romanda kullanıcıdan aldığımız iki sayının kartları olan indislerdeki kelimelerini veren bir kod yazacağız. Şimdi romanı veri adında bir değişkene atadık. Şimdi bu romanı kelimelerine göre ayırmamız lazım. Veri bir eşittir veri nokta split. Ee, buraya tırnak işareti boşluk koydum. Eğer buraya nokta koyarsanız cümleye göre ayırırsınız ama boşluk koyarsanız kelimelerine göre. Ben bu kod videosunda kelimelerine göre ayıracağım için boşluk koydum. Şimdi kullanıcıdan iki sayı alacağız input ile. Sayı bir eşittir. Integer olacağı için sayı e, int koy yazıyoruz. Input. Lütfen bir sayı giriniz. E, sayı iki, bir tane daha istiyoruz. İki tane isteyeceğimiz için. Tekrar integer olacağı için int input. Lütfen bir sayı giriniz. Şurada lütfen yanlış yazmışım. Tamam. Bir sayı giriniz. Benim Y tuşu biraz bozuk olduğu için arkadaşlar böyle hata olabiliyor. Şurada da Y hatalı. Tamam arkadaşlar. Şimdi de e, indisler adında boş bir liste oluşturacağız. Sonrasında kelimeler adında boş bir liste oluşturacağız. Şimdi for i in range len veri bir, yani veri birin uzunluğu kadar. Ama mesela bunu yazarsak veri birin uzunluğu kadar ama bir eksi olacak. Bu yüzden artı bir. Mesela diyelim burada iki yüz tane kelime var. Ee, bu i iki yüze kadar olan sayıların hepsini sıra sıra alacak. Şimdi de if i'nin sayı birden sayı bire bölümünden kalan sıfır ise ve i'nin sayı ikiye bölümünden kalan sıfır ise e, indisler nokta append i.
Böylelikle arkadaşlar e, kullanıcıdan aldığımız iki sayının ortak katlarını aldık. İndisler listesine atadık. Şimdi de bu indisler hangi kelimeler olduğunu bulacağız. E, fancy kullanacağız burada da arkadaşlar. Fancy e, parametre olarak indis virgül veri, pardon kelime, for i virgül v in enumerate enumerate buraya kelime. Yani arkadaşlar bu i indisi alacak, e, v de kelime yani değerin veriyi alacak arkadaşlar. If i indisin içinde ise, indislerin içinde ise, e, eğer bu durum gerçekleşirse, yani bu olay true olarak verilirse kelimeler nokta append v, yani veriyi kelimeler listesine ekleyeceğiz. Sonrasında kelimeler nokta pop sıfırıncı indis. Yani ne oluyor? Kelimeler verisindeki sıfırıncı indisi siliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar, mesela e, kullanıcı iki ve üç değerini girdi. iki ve üçün ortak katı ne mesela? altı. Ama ilk başta altıncı indisteki kelimeyi girme, vermesi lazım çıktı da. Ama bunda mesela zengini veriyor. sıfırıncı indistekini veriyor. Bu da ne oluyor? Hata yani. Şimdi size göstereceğim örnek olarak. Return kelimeler. Şimdi print ile yazdıralım arkadaşlar. Fancy ee, parametre olarak indisler virgül veri bir. İsterseniz burada unpacking operatörü de kullanabilirsiniz. Mesela iki, üç. Ee, ne diyor mesela? Ne hatalı diyor? Ha, kelimeleri yanlış yazmışım. Ee, bir dakika. on beş. Şurada kelimeler. iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuz çalışıyor. Şimdi de isterseniz kontrol edelim arkadaşlar. Küçük diyor. iki ve üçün ortak katı ne mesela? altı. En küçük ortak katı. Bakalım sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi küçük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.